Merhaba arkadaşlar, bugün size e, yeni aldığım elli cc hatta kırk dokuz cc scooter motoru göstereceğim. Motor e, Volta şirketi tarafından üretiliyor. Fakat Revolt demişler. Elektrikli olmadığı için, benzinli olduğu için böyle Revolt diye bir isim koymayı düşünmüşler galiba. Modeli R S bir, e, bir de R S üç var. Bu model e, Honda Today'in e, herkesten bildiği bir e, efsane kasa olan Honda Today'in e, birebir aynısı diyebiliriz. Arka farı, sinyalleri, işte e, şu ayak bastığın yerler, işte şu arkadaki demir bile aynı. Üstünde sepet olduğu için şu an göremiyoruz. Şöyle kadranı falan göstereyim size. Ee, daha yeni aldık. Ee, aldığımda bir fullledim. Şimdi yine fullledim. Ee, on üç lira aldı. Yani yetmiş beş kilometrede on üç lira yaktı. O da on yedi bu-, on yedi buçuk kuruş, on sekiz kuruşa falan denk geliyor. Ee, benzin şuradan da oluyor. Şurada bir çantası var, gö-, e, bölmesi var. Şöyle açalım. Şuraya nazi kaskı şeklinde kasklar sığabilir. Şöyle ortayı biraz şişik yapmışlar. Şuraya ruhsatı koydum. Şu da e, kitapçığı gibi bir şey. Buradan benzin dolduruyoruz. Ee, ilk aldığımızda da yirmi beş buçuk lira falan aldı. Zaten e, dört buçuk litre olması lazım deposu. üç beygir, e, kırk dokuz cc bir motor. Şöyle bir çanta da ekleyebilirsiniz arkasına. İsterseniz sökebilirsiniz de. Şöyle kadranını tekrar göstereyim. Şurada farı var. E, çalıştırma düğmesi var. Kornası var. Sinyali açıyorsunuz. Sonra bu buna basarak kapatıyorsunuz. Şöyle uzuna geçiyor. Ee, şöyle önden bir daha göstereyim size. Lastikleri bayağı ufak ama şehir içi oldukça e, ulaşımımızı kolaylaştırdı. Yani arabadan sonra park problemimizi, ulaşımımızı çok kolay bir şekilde sağlıyoruz. Park yeri aramıyoruz. Park ücreti derdimiz yok. E, kaskımızı takıyoruz. Şehir içinde trafik kurallarına uya uya sürüyoruz. on yedi kuruşun, on sekiz kuruşun yakıt tüketiminin on beş kuruşa düşeceğini düşünüyorum. Bu da oldukça iyi. Yaz günü, e, tek kişi arabaya binmektense buna binerek bir tasarruf sağlamış da olabilirsiniz. E, motorla ilgili başka videolarım olacak. E, kanalıma abone olursanız, e, takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.